Şu anda derin bir nefes alıyorum ve biliyorum ki bu an içsel gücümün tam merkezindeyim. Ben evrenle birim. Ben titreşimim. Ben rezonansım. Şimdi kalbimi bolluğun, huzurun ve sevginin frekansına açıyorum. Ben neyi titreştiriyorsam onu hayatıma davet ediyorum. Kıtlık benim gerçeğim değil. Ben sonsuz kaynağın çocuğuyum. Ben kendim için en iyi ihtimali seçiyorum ve onunla titreşiyorum. Tüm blokajları, atalarımın korkularını, bana ait olmayan yükleri şimdi bırakıyorum. Ben özümdeki ışığı hatırlıyorum ve bu ışıkla uyumlanıyorum. Rezonansım neyse gerçekliğim de odur. Ve şimdi bolluğu, şansı, mucizeleri titreştiriyorum. Teşekkür ederim. Çünkü oldu bile.